Trigonometrik özdeşlikler ikinci kısımdan başlayalım. Öncelikle unutmaman gereken iki tane formül var. Bir tanesi şu. Sin kare kare artı cos kare eşittir 1. Bunu unutma. Tan x çarpı cot x eşittir 1. Bunu da unutma. Şimdi bu sin kare artı cos karenin bazı özellikleri var. Mesela arkadaşım örnek veriyorum. Ben buradaki cos kareyi karşı tarafa atsam şöyle bir şey oluyor değil mi? Sin kare x eşittir 1 eksi cos kare x eşit oluyor. Şimdi geçen videolarda şöyle bir şey demiştik. Bilmen gereken iki tane özdeşlik vardı. Bir tanesi a kare eksi b kare. A kare eksi b kare a artı b çarpı a eksi b'dir. Şimdi burada bir şeye dikkat et. Bu 1'in karesi, diğeri kosun karesi. 1'in karesi eksi kosun karesi. Bunu iki kare farkı şeklinde de açabiliriz. Yani bir artılı 1 eksi cos x çarpı 1 1 artı cos x çarpı 1 eksi cos x. Şimdi bunu unutma. Yani sana şu sarıyla taradığım şey verilirse sen bunun yerine sin kare x yazabilirsin ya da tam tersi. Aynı şeyler cos x için de geçerli. Cos kare x için de. Mesela cos kare x gördüğün yere sen 1 eksi sin kare x yazabilirsin. 1 eksi sin kare x'i de 1 eksi sin x çarpı 1 artı sin x diye iki kare farkı şeklinde bunu açabilirsin. Unutma. Tan x çarpı cot x de 1'e eşit. Şimdi gel bakalım sorulara. Ne demiştik? Gördüğün her şeyi sin kare artı sine ve kosa çevir. Ondan sonra işlemlere devam et. Şimdi burada şöyle kalemi düzenleyelim mi? Hadi bakalım. Şimdi örnek veriyorum. Böyle bir soru gördüğünde ne yapacaksın? Birinci adım. Arkadaşım şu cot x yerine cos bölü sin yazacağız. Tan x yerine sin bölü cos yazacağız. Şuradaki eksi parantezini alacağız. Buradan da sin kare artı cos kare çıkacak. Adım adım söyledim. Hadi devam edelim. Şimdi cot x yerine ne yazacağız? Cos x bölü sin x çarpı sin x artı tan yerine ne yazacağız? Sin x bölü cos. Bunu eksi parantezine alacağız. Eksi parantezine aldığımızda cos kare artı sin kare x olacak. Şurası 1'e eşit. Bunu unutma. Hemen onun yerine 1'i yazalım. Şimdi burada şuraya odaklan. Burada hemen bir payda eşitleme yapacağız. Ne demek o? Şunun altında 1 var. Bunu cos x ile çarparsam pay ve paydayı. Şimdi bunu tek payda altında toplayalım. Cos x olacak. Burası sin x çarpı cos x Artı sin x. Parantez içindeki işlemimizi yaptık. Burada ne var? Cos x çarpı sin bölü sin x. Şimdi burada şu ikisinin sadeleştirildiğini gördün. Tamam. Şurada bir de ne var? Eksi 1, onu unutmayalım. Şimdi geri kalanları yazalım. Aşağıda şöyle bir sin x kaldı. Üst tarafta bu kaldı. Bir de eksi 1 kaldı. Hadi bunu güzelce bir düzenleyelim. Şimdi sin x çarpı cos x artı sin x bölü sin x eksi 1. Arkadaşım üst tarafı sin x ortak parantezine alacağız. Bak sin x ortak parantezine aldığımda ne oluyor? İyi izle. Bunu sin x parantezine aldığımda parantezin içinde ne kalıyor? Şurada cos x kalıyor, artı kalıyor. Şurada da bir 1 kalıyor. Sin x'in hepsi çıkınca 1 kalıyor. Burada cos x artı 1 bölü sin x eksi 1. Dikkat et, sin x'ler de birbirini götürüyor. Burada arkadaşım artı 1 de eksi 1 birbirini götürüyor. Cevap ne kalıyor burada? Cos x. Bak ne demiştim? Çok dikkatli olacaksın. Tane tane yazacaksın. Durdur, kendin yapmaya çalış. Ondan sonra tekrardan izle. Soruyu tek başına çözene kadar devam et. Şimdi bak buna bakalım hızlıca. Tan x gördüğümüz yere hemen hızlıca bak tespit edelim. Tan x gördüğümüz yere sin bölü cos. Cot x gördüğümüz yere cos bölü sin. Şurası da zaten 1'e eşit. Durdur videoyu bir yapmaya çalış. Ben devam ediyorum. Şimdi tan x gördüğün yere ne yazdın? Sin x bölü cos x çarpı. Şuraya cos x eksi cos x bölü sin x yazdık. Kot gördüğümüz yere. Artı şu da zaten özdeşliklerden 1'e eşit. Hemen buradaki şu mavi yerdeki toplama işlemini yapalım. Şunun altında 1 var. Bunu sin x'le genişleteceğim. Şöyle tek payda da yazayım. Şurası ne oldu? Cos x çarpı sin x eksi cos x. Burada ne var? Sin x bölü cos x. Şimdi çarpma olduğu için şurada sadeleştirme oluyor bak. Buradaki sin x'ler birbirini götürdü. Hemen şu sarıyla gösterdiğim yere ortak parantez alacağım. Soru birbirine çok benzer. Orayı cos x parantezine alıyorum. Sin x eksi 1 kalıyor. Payda da şuradan cos x geliyor. Yine bunlar birbirini götürüyor. Şurada artı 1 var dikkat edersen. Bu artı 1'ler ve eksi 1 de birbirini götürüyor. Ne kalıyor geriye? Sin.
2'den devam ediyoruz. Dediğim gibi PDF'yi indir. Tamam mı? Bunu özel ders gibi karşına al ve dinle.
Şimdi burada ne yapacağız? Şimdi burada diğer sorulardan farklı olarak bir cos kare var. Sorunun başında ne demiştik? Cos kare yerine ne yazabiliriz? 1 eksi sin kare. Bak şimdi iyi izle beni. İyi izle. Şimdi şurada bir şey demiştik. Dikkat et. Şimdi biz cos kare yerine ne yazabilirmişiz? Onu sana şöyle göstereyim. Bunu şöyle aşağıya alayım. Hadi bak şimdi dikkat. Nerede işimize yarayacak? Ya arkadaşım sen şimdi burada cos kare gördüğün yere 1 eksi sin kare x yazabilirsin. Birinci adım. Şimdi 1 eksi sin kare x de neye eşitmiş? Şurada gördüğün gibi 2 kare farkı yapacağız. Hadi yapalım. 1 eksi sin kare x yerine 1 eksi sin x, bir artılı bir eksili 1 artı sin x yazacağız. Dikkat et, paydada da 1 artı sin x yok mu? Artı sin x. Şimdi sadeleştirmelere başlayalım. En eğlenceli yer. 1 artı sin x'ler birbirini götürüyor. Geriye burada 1 eksi sin x kalıyor. Artı dışarıda bir de sin x var. Dikkat edersen bu sin x'ler de birbirini götürüyor. Cevap 1. Bu kadar basit. Tamam. Ama işte bu adamı unutmayacaksın. Tamam mı? Devam edelim hemen. Burada da ne dedik? Her şeyi sin kosa çevir. Hemen buradaki tan x gördüğümüz yere ve cot x gördüğümüz yere ne yazacağımızı biliyorsun. Durdur mesela bunu bir yap. Sonra videoyu izlemeye devam et. Tan x'i gördüğümüz yere hemen ne yapıyoruz? Sin x bölü cos x artı cot gördüğümüz yere cos x bölü sin x parantez içinde bunların paydalarını eşitleyeceğiz. Çarpı sin x çarpı cos x. Hemen şu arkadaşların paydalarını eşitleyelim. Bunu sin x ile çarpacağız. Bunu cos x ile çarpacağız. Şöyle tek payda da yazalım. Üst taraf bununla bunu çarparsak sin kare artı cos kare bölü sin x çarpı cos x. Bu paydası çarpı, dikkat edersen burada da sin x çarpı cos x var. Şu ikisi birbirini sadeleştirdi. Şimdi geriye kalan şeyi yazacağım. Dikkat et. Sin kare x artı cos kare x. Formülümüzden de bu neye eşitti biliyorsun zaten. 1'e eşitti. Bu kadar. Bir soru daha çözelim. Yine tekrar hep aynı şeyi yapıyoruz. Sadece düzenli yapacağız. Tan x gördüğümüz yere artık ne yazacağımızı biliyorsun. Sin bölü cos yazacağız. Ama burada karesi olduğu için bunların da karesi var.
Çarpı cos, bir de dışarıda cos kare x var. Hemen şurada bir payda eşitleyelim. Çarp topla yazıp güzelce bir yazalım onu. 1 ile çarptık. Cos kare x artı sin kare x bölü cos kare x oldu. Burada toplama işlemimizi yaptık. Burada da cos kare x var. Tamam. Şimdi burada cos kare x'ler birbirini götürdü. Ve dikkat et, yine çok kullanacağımız özdeşlik ortaya çıktı. Cos kare artı sin kare de neye eşit? Hemen eşitleyelim. Eşittir 1. Tamam. Bir tane daha. Bak yine aynı şey. Tan kareyi gördün hemen. 1 bölü tan kare gördüğün yere sin kare x bölü cos kare x eksi 1 bölü sin kare x. Şimdi bak şurada bir bölme işlemi var. Birinciyi aynen yazacağız. İkinciyi ters çevirip çarpacağız. O zaman üst tarafta 1 varsa sonuç paydanın tersidir. Bak bunu şöyle ufacık bir örnek vereyim. Mesela sana dedi ki 2 bölü 1 bölü 3 bölü 7 dedi. Şimdi bu bölme işleminde üst tarafta 1 varsa sonuç şu paydanın alttakinin tersidir. Çünkü ters çevirip 1 ile çarptığımızda sonuç bu olacak. Unutma. Yani direkt şunun tersini alabilirsin. Yani burada da ne olacak? Bak dikkat et. Üst tarafta yani payda 1 var. Bu bölme işleminde sonuç hemen ters çeviriver. Cos kare bölü sin kare x eksi 1 bölü sin kare x. Paydalar aynı dikkat edersen. O zaman şöyle tek paydada bunu bir yazı vereyim. Sin kare x cos kare x eksi 1. Şimdi buraya dikkat. Arkadaşım şimdi şuna bir dikkat et. Biz biraz önce ne yapmıştık? Örnek veriyorum. Sin kare neye eşitti? Hemen ilk videoyu açıp oradan bakabilirsin. Ya sin kare x 1 eksi cos kare x'e eşit. Doğru mu? Peki. Şimdi dikkat et. Buradaki ifade ne? Cos kare x eksi 1. Bak şimdi dikkat et ya. Yeşile bak, maviye bak. Bu bunun tam ters işaretlisi. 1 eksi cos kare x eğer sin kare x'e eşitse cos kare x eksi 1 ters işaretlisi eksi sin kare x'e eşit. Sadece eksiyle çarpmış. O zaman sen şu arkadaşın yerine eksi sin kare x yazabilirsin. Paydada da sin kare x var. Kardeşim bunlar sadeleşti. Eksi 1. Son olarak son sorumuza gelelim. Şimdi şuradaki tan x gördüğüm yere sin bölü cos yazacağım. Başlayalım hadi. Sin x bölü cos x artı 2 bölü kot gördüğüm yere cos x bölü sin x yazacağım. Sonra buradaki bölme işlemini yapacağım birazdan. Çarpı cot x gördüğüm yere cos bölü sin, Artı 2 bölü sin x bölü cos x. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi şurada bir bölme işlemi var, dikkat et. Birinci aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpacağız. Şimdi o bölmeyi hemen hızlıca yapayım sana. Ters çevirip çarptığında bu sin x 2 ile çarpılıyor. Yani şöyle bir şey oluyor. 2 sin x bölü cos x. Burada da sin x bölü cos x var. Bunların paydalarının aynı olduğuna dikkat et. Şimdi burada da aynı. Hemen şurada yine birinci aynen yaz. İkinciyi ters çevirip çarp. Oradan devam edelim. Ne oluyor burası da? 2 cos x bölü sin x artı cos x bölü sin x. Şimdi bak, bunların paydaları aynı. Hemen tek paydada toplayalım şurayı. Cos x burada 3 sin x oldu. Çarpı üst taraf 3 cos x, paydası sin x oldu. Ve arkadaşım sadeleştirmeler. Sin x'ler birbirini götürdü. Cos x'ler birbirini götürdü. Geriye 3 kere 3'ten 9 kaldı. Tamam. Hadi kolay gelsin.